Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Şimdi sıra geldi hız problemleri test 84'e. Bakalım ne diyor? İki tane soru çıkmış arkadaşlar. 2000 yılındaki soru tipine bakıyorum. Ortalama hızla ilgili bir testtir. Ortalama hızın formülünü hemen size yazayım arkadaşlar. Ortalama hız eşittir toplam yol bölü toplam zaman. Formülümüz budur. Ha hocam sadece iki tane hareketten bahsediyorsa, iki hareketten bahsediyorsa arkadaşlar 2 çarpı V1 çarpı V2 bölü V1 artı V2'dir. Sadece iki hareketten bahsederse ortalama hızında formülü budur. Haberiniz olsun. Hadi bakalım. Evet, sadece iki tane hareketten bahsediyorsa diyorsunuz ki 2 çarpı 42 çarpı V bölü 42 artı V. Hızları topluyorum ya. Ortalama hızı 48'miş. Eşittir 48. <laughs> İçler dışlar çarpımı yap. V'yi bulursun zaten. Soru bitmiştir. Cevap arkadaşlar Edirne, haberiniz olsun. Bu birinci yöntemde. Hadi toplam yol bölü toplam zamandan da sorumuzu çözelim. Şimdi arkadaşlar birisi 42 ile gidiyor. Dönüşümüz ve toplam yolumuz da x olsun. Toplam yolumuz 2x. Git ve gel 2x. Şimdi zamanı bulmak için x'i 42'ye böldüm. X bölü 42 artı x bölü v eşittir 48'e. Şu x'lerin hepsi birbirini götürecek zaten. 2 bölü x'ler birbirini götürdü arkadaşlar. 2 bölü 1 bölü 42 artı 1 bölü v eşittir 48'den. İçler dışlar çarpımı yap, v'yi bul, soru biter. Hadi bakalım. Hızlı bir şekilde geldik sorularımıza. Bakalım sorularımız nedir arkadaşlar? 4 tane sorumuz var. Hepsi de birbirinden güzel sorular. Şimdi birinci sorudan başlıyorum. Diyor ki arkadaşlar bir yol 12 kilometrelik kısmı toprak yol, 24 kilometrelik yolu ise kayalıklıymış. Dur dur dur. Hiçbir şey anlamadım. Şimdi burası 12 kilometrelik toprak yol, bir de 24 kilometrelik yolu da kayalık. Toprak kısmını 6 ile gidiyormuş. Kayalıklı kısmını da 4 ile gidiyormuş. Tamam, ortalama hızımız nedir diyor. Formülümüz neydi hatırlayalım bir. Toplam yol bölü toplam zaman. Toplam yolumuz 36 bölü. Şimdi arkadaşlar toplam zamanı bulacağız. 12'yi 6'ya böldük. Toplam zamanı bulalım. Toplam zamanımız 2 oldu. 24'ü 4'e böldüm. Toplam zamanımız 6 oldu. Tamam, 36 bölü 8'den cevap 9 bölü 2'dir. Şıklardan 9 bölü 2'yi bulup işaretleriz. Geldik bir sonraki sorumuza. Arkadaşlar sınav sorusudur. Haberiniz olsun. Totti'yi çalıştırma sorusudur. Şimdi diyor ki arkadaşlar şöyle bir şey yolumuz varmış. Diyor ki 80'i x'ten gidiyormuş. Ah.
Bu x olsun. Y kilometre kısmında şurası da y olsun arkadaşlar. Onda 96 ile gidiyormuş. Şimdi bu x ile y birbirine eşit olursa bizim ortalama hızımız şundan şunun toplamının yarısı arkadaşlar. Yani 88. Y daha büyükse o zaman ortalama 96'ya daha yakındır. Ortalama çünkü arkadaşlar y ile y daha fazla ise bu y kilometre daha fazla olduğu için <laughs> yani 96 kilometre hızdan daha fazla yol gitmiş. O zaman ortalama 88 değil de 88'den büyük olacak. O da cevap 89'dur. Şıklardan 89'u bulup işaretleriz. Ha x daha büyük olsaydı o zaman 88'den küçük olacaktı. 87, 86, 85. Tabii ki 1 olurdu. Hangisi varsa onu işaretlerdiniz, soru biterdi. Geldik üstteki sorumuza. Diyor ki 1 saatteki hızı 2 katına çıkaran bir araç yolu 4 saatte gidiyormuş. Arkadaşlar şöyle bir yol çizdim. Başlangıçtaki hızımız V olsun. 1 saat sonra 2V, 1 saat sonra 4V, 1 saat sonra 8V bitti. Hep 2 katına çıkıyor. Burada 1 saat yol gitti. 1 saat, 1 saat, 1 saat topladım. 4 saat yol gitti. Güzel. Ortalama hızı 45'miş. Şuradaki mesafemiz yolumuz V. Çarpalım 2V, çarpalım 4V. Şu mesafemiz de 8V. Şimdi toplam yol bölü toplam zaman değil miydi? Toplam yolumuz arkadaşlar 15V bölü toplam zamanımız 4 eşittir 45'miş. Evet 45 diyorum, 48 yazıyorum. 15'e 15'e böldüm 3 ve buradan 20 çıktı. Doğru mu arkadaşlar? Evet. Şimdi. 15'e 15'e böldüm 3. 4 kere 3 12 ya. <laughs> Nasıl doğru? 12. Evet. V'mizi 12 bulduk. Şimdi soru benden ne istiyor? Soru diyor ki bu araç yolun ilk 2 saatlik kısmını dur, dur, dur. Bir tane daha yol çizelim. İlk 2 saatlik kısmı arkadaşlar 3V'ydi. V'de 12 ise 36. 108 kilometre hızla. Şuraya 108 kilometre hızla gidecekmiş. Geriye kalan kısmı da arkadaşlar kaç V'lik kısım? 12 V'lik. 12 ile çarptım 144 oldu. Onu da 48 kilometre hızla gidiyormuş. Tamam. Toplam yol, ortalama hız ve ortalama eşittir. Toplam yol 36 ile 144'ün toplamı 180 mi oldu arkadaşlar? 180 bölü toplam zaman. 36'yı 108'e bölün 1 bölü 3. 144'ü 48'e bölün cevap 3. Bunun sonucu ne çıkarsa cevap odur. Cevap 54 çıkıyor. Haberiniz olsun. Hadi bakalım. Geldik. İşte müthiş bir soru arkadaşlar. Şimdi ortalama hızımız, ortalama internet hızı 185'miş. Toplam yolu bulalım arkadaşlar. Şurada bir saatlik Şurada 2 saat. Şurada 1 saat. Arkadaşlar ortalama hızımız 185 eşittir. Toplam yol süreyle hızın çarpımı değil mi? 180 artı 400 artı V bölü toplam zaman. Toplam zamanımız da 4 zaten. İçler dışlar çarpımı yap arkadaşlar ve buradan 160 çıkar. Tamam, ve 160 buldum mu? Şimdi soru benden ne istiyor? Diyor ki 23 ile 24 arası yani 160 hızıyla 32.000 kilometre olsa kaç saniyede yüklenir? <laughs> Tamam. 3200 eşittir. Hızımız 160 çarpı saniyeyi benden istiyor. T'yi istiyor. Arkadaşlar T buradan 20 çıkar. Şıklardan 20'yi bulurum ve işaretlerim. Bitti bu kadar arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde artık 8'erli soru testlerime geçiyorum. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.